Bir planımız var. Artık gerçekleştirmeye hazır olduğumuz bir plan. Bugün.
Her şeyden vazgeçtim. Kendimden, ailemden. Ama memleketimden vazgeçemedim.
Benimle açık konuş. Çünkü seni çok iyi tanırım. Yapacak mısın? Yapmayacak mısın?
Sahilde olası göz teması. Koordinat Delta 7-9. Karşılık vermek için harekete geçin. Hava desteği geliyor.
Yavaş yürü, uslu dur. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum.
2023'te.
Buraya uzun bir yoldan geldim. Daha uzun bir yolum var.
Son bir hikaye.
Sırada sen varsın ihtiyar. Sırada sen varsın. Senin için geleceğim. Artık saklanmak yok.
Son bir macera. Vadi canavarından.
Çözün bu işi paşa!
Gerekli olan her şey yapılacak Sayın Müsteşar. Bundan emin olabilirsiniz.